Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber U C N oynuyoruz. Yeah. Bu U C N'nin ikinci videosu. Ee, çok kötüyüm bu oyunda. E işte ne yapalım? Daha, daha dün aldık zaten oyunu. Şimdi ışıklar yavaş yavaş gidiyor. Boom. Boom. Ve boom. Korkunç oldu. Bak bir de kamera ayarlardan. Bir de kameranın ayarlarından drag aldığımda korku oyunu. Böyle arkadaşlar. Aa dur bir de telefon şey bunu sıfırlarsam. Oo. Yüzüm gözükmüyor. Chica'dan korktum bu arada. <laughs> Harbi diyorum şuradaki Chica'dan korktum. Neyse arkadaşlar hemen geri yapayım. Facecam burada duracak. Şimdilik facecam'i kapatıyorum. Oyuna başladığımızda açacağım facecam'i. Şimdi hepsi bir de bir deneyelim. Şimdi facecam'i açmaz, açmam lazım hemen kamera. Tamamdır. Facecam açıldı. Biraz küçültelim. Düğmelere basana kadar tamamdır. Tamam tamamdır. Hadi bakalım her şey bir de. Şimdi bunun işini halledelim. Arkadaşlar bunu açarsam nasıl? Bu hatta oradan da şahlanış marşı geliyor. Bunu kapatıyormuşum televizyonda şahlanış marşı. <laughs> Şahlanış marşı ile beraber U C N oynayan Çınar. Hadi arkadaşlar başlayalım. Ben daha saat altıya hiç gelmedim. Fanı kapat, fanı kapat, fanı kapat. Toy Freddy'ye bakalım.
Yine aynı şeyden yedim ama. Batarya nasıl kullanılıyor? Ha, yüzde on power. yüzde on power. yüzde on power. Oh. yüzde on power kullanacağım. Yay! yüzde on. Şimdi yüz yetmiş mi olacak power? Ay yüz iki. Yes. Lan direkt yüze düştü ki bu. <gasps>
Why do you hide inside these
Bunun sesi yok muydu? Artı bir batarya verdi yine. E ben ne anladım bu işte, batarya kullandım. Ayıların saldırısı bir yapalım hadi bakalım. Bunu kullanalım bataryayı. Ayıların saldırısı bir nasıl olacak? Bu arada arkadaşlar ben hile yaptım. Yani hile yaptım derken televizyondan hiç acı çok acemi olduğum için e, tüm hepsinin, tüm animatroniklerin nasıl engelleneceğini bir televizyondan izledim. <laughs> Akıl var, mantık var. Bilmiyorsan izle, oyna. Ba ba bam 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 ba ba bam ba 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 bam bam ba ba. Fanı kapa, fanı kapa.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
elli altı saniye güzel.
Çok sıkıldım. Allah, ayağımı geçirdim. Birazcık ışık olsun değil mi? Biraz. Bunu açıp bunu kapatırsam. Ha, böyle daha mantıklı. Neyse. Of, gözüm yaşardı. Neyse. Küçük bir ışık kaynağıyla oynayacağız bakalım. O ses neydi? Sizi son ses yaptım lan. Hadi. Yiyorsa gelin. Oyunun sesi çok kötü. Çok kötü. Winter Collection, Winter Collection, Winter Collection.
Please deposit five coins. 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 Please deposit. Please deposit. Please deposit.
Please deposit five coins.
Of. Lan bir git. Daha ayıların saldırısı biri oynuyorum. Ne kadar zor olabilir? Bir de bunun ikisi var.
Yar, who touched me bird?
Çok korktum.
Arkadaşlar, bir daha oynayacağım ama bu sefer ayıların saldırısı üç. Bir deneyeceğim ya. Ayıların, ayıların atağı üç. Ayıların atağı üç. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.